Direnişimizin miladı olan dört Ocak'ta direnişimize omuz veren, yaşadığımız coğrafyada yaşanan hukuksuzluklara, haksızlıklara karşı duran, demokrasi mücadelesi veren herkesi tekrar selamlıyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'nde yapılan kayyum atamasının üzerinden bir sene geçti. İktidar iki bin yirmi birin ilk günlerinde bir gece yarısı kararnamesiyle okulumuza atanan kayyumu kabul edeceğimizi zannederken biz cevabı ilk günden beri direnişimizle verdik. Bugün karşımızda ülkeyi yönetemeyen, bunun krizi içinde olan ve bu yüzden demokrasi mücadelesi veren tüm kesimleri sindirmeye ve ezmeye çalışan, bunun içinde elindeki tüm araçları kullanmaya çalışan bir iktidar var. Kendi koydukları yasalara uymayan ama bizi bunlarla yargılayan egemenlerin mahkemeleri, verdikleri kararlarla binlerce siyasi tutukluyu zindanlara mahkum ediyorlar. Direnişimizin tutukluları, arkadaşlarımız Berke ve Pelit, iktidarın antidemokratik uygulamalarına karşı gösterdikleri cüret yüzünden tam doksan bir gündür tutsaklar. Bugün burada Berke ve Pelit için, Selahattin Demirtaş için, Figen Yüksekdağ için, Selçuk Kozağaçlı, Barkın Timtik ve Aysel Tuğluk için, Osman Kavala için, tüm siyasi tutsaklar için özgürlük talebimizi haykırıyoruz.